Eşeğim vardı. Bir tane eşeğim vardı. Onu da çaldılar.
İbrahim. Hep bizi çalıyorlar bunlar. Allah'tan dua et bizi çalmamışlar. Biz yerimizde duruyoruz ama para etmiyor.
Bizim paramız olmadı hocam. Bizim hiç paramız olmadı. Bizim
Bari gözyaşımızı biriktirek İbrahim. Su niyetine içeriz. Vay vay vay. Siz gelen, siz gelen. Hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Aho la aho.
Hoş geldin.
Hoş gelmişsiniz canlarım benim.
Allah'ım yemin ederim böyle bir yayın yok. Yaprak hoş geldin. Herkes
Hocam kocam diyor ki yüzünü gösterme. Ayıp olur diyor.
Bir dakika, bir dakika.
Oynarken de açılıyor.
Hocam bak.
Hocam.
Bak.
Seninle özel seans yapacağım.
Aleyküm selam. Hoş geldin Yaprak.
Sen 100 milyar 750 milyon.
Bu kadını bulduk.
Sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Özlem abla.
Ayıptır ayıp.
Diyor bak bak duyulmadı.
Bak bak.
Bir tek bana göre
Sen ne yaptın? Sen o parayı ne yaptın?
büyü yaptırdı.
Allah.
Bağlama büyüsü yaptırdı.
Hocamın bütün parasını memelere yatırdım, silikon yaptırdım.